Merhaba sevgili arkadaşlar. Geçmişe dair tecrübelerimiz bizi bugünkü halimize getiriyor, değil mi? Bütün tecrübeler, yaşadıklarımız, aldığımız eğitimler, hayal kırıklıkları, aşklar, meşkler, annemiz, babamız vesaire, bütün bu downloadlar bizim beynimizde, hafızamızda yer almış. Ve biz ben dediğimiz zaman işte bu geçmişten bahsediyoruz aslında ve onun üzerine kurulu olan bu benlik duygularından. Buraya kadar okeyiz herhalde. Fakat bu bildiğimiz geçmişe ait olan süreç çok kısa bir süreç. Yani bizim hayatımız o kadar kısa bir süreç ki varoluşun yanında kaybolup gidiyor. Önemsiz neredeyse. Buradan baktığımız zaman biz çok kısa bir zaman aşamasından bahsediyoruz. Ama bir o kadar da çok kendimizi önemsiyoruz, değil mi? Ve geleceğe baktığımızda gelecek büyük bir muamma ve bilemediklerimiz, bilmediklerimiz, öngöremediklerimiz yaşamışlıklarımızdan çok daha büyük, geniş ve kapsayıcı. Böyle baktığımız zaman aslında tek tutunduğumuz alan geçmiş oluyor. Geçmişe dair yaşadıklarımız bizi bugünkü bir benlik kalıbında tutup bizi sabitleştiriyor. Yani bize bir ben de varım duygusu veriyor. Ama geleceğe bakaraktan bu varoluşun gelecek nefese kadar sürebileceğini bilmiyoruz. Bu büyük bir belirsizlik içerisinde yine de her şeyi kontrol altında tuttuğumuzu zannediyoruz. Özellikle de öngörülerde, bildiklerimizde bize denilecek hiçbir şey yok. Yani o kadar çok bilgiliyiz ki, değil mi? Halbuki her şeyi öngörebilseydik, ah o kazalar, o depremler, o yangınlar, onca ölen insanlar, değil mi? Savaşlar, bunları engelleyemez miydik acaba? Yani biz bunları bile bile mi yaşadık? Bildiğimiz halde mi bir şey yapmadık? Belki evet savaşlara seyirci kaldık diyebiliriz. Fakat diğer felaketlere Yani biz bilmediklerimizin bizim hayatımızda çok daha fazla etki ettiğini kabul etmek istemiyoruz. Bu yüzden de zaten işte yıldızlara, aylara, ondan sonra günlük bunun hakkındaki işte tutulmaları vesairelere tutunmaya çalışıyoruz biz de. Öngörmeye çalışıyoruz ki kaybolmayalım bu kocaman belirsizliğin ve muammanın içinde. Çok enteresandır ki farkındalık alanı da tam olarak bunu anlatıyor aslında. Çünkü farkındalık alanında da tutunabileceğimiz hiçbir şey yok. Öngörebileceğimiz hiçbir benlik duygusu yok. Yani tamamen bir muamma, bir boşluk, adını koyamadığımız, tadını da tam olarak belirleyemediğimiz, daha önceki tatmış olduğumuz tatlara zaten benzemeyen çok farklı bir şey. Farklı bir farkındalık işte. Yani önemli olan hayatımızın tam olarak salt tadını veren tabiat ve kimyası bizim için hala keşif edilir değil. Bunu da kabul etmek zorundayız. Bunu kabul etmediğimiz sürece kendi kendimize oyunlar oynayıp, yalanlar söyleyip kendimize oyalıp duruyoruz. Ta ki ölüm döşeğine kadar. Orada tabii ki bütün oyunlar bitiyor ve biz hayatla ve hayatımızı sonlandıran ölümle karşı karşıya gelmek zorunda kalıyoruz. Yani onun yüzüne, onun gözüne bakmak durumunda kalıyoruz. Şöyle, şimdi bu farkındalık alanı, bu bilemediklerimiz, bu büyük muamma, bu gizem, değil mi? Bunların hepsini toparlarsak o zaman aslında biz insanoğlu hiçbir şey bilmiyoruz. Gerçekten o kadar az bilgiye sahibiz ki ve bütün bilgileri toparlarsak her zaman geçmişe ait olan bilgileri bugün de toparlanıyor. Yani bundan ötesini biz bugün de bilemiyoruz.
Bu hangi anlama geliyor? Bizim genelde toplum içerisinde paylaştıklarımız, ben de dahil olmak üzere, hep geçmişe ait, geçmişten edinmiş olduğumuz tecrübelere ait ve bundan yola çıkarak geleceğe bir şeyler projekte etmeye çalışıyoruz. Orada bir kendimizi güvende görmek, güvende hissetmek istiyoruz. Bir nevi biraz da olsun kontrol altında olsun hayatımız diliyoruz. Çünkü asıl gerçek, asıl hakikat o kadar çok bizim hiç olduğumuzu gösteriyor ki, bizim hiç olduğumuzu yansıtıyor ki biz bu yükün altında ezilip gidiyoruz. Ve aslında hepimiz bir şeyler olmak istiyoruz. Hepimiz bir kişi, bir ben, bir özel olmak istiyoruz, değil mi? Buradan baktığımızda bir ağacın yaprakları bize göre hepsi aynı. Belki o yapraklar da kendi aralarında bir özellik taşıyor. Tabii ki bir yaprak diğerine benzemez. Biz ne kadar bunu dışarıdan görüp de tam olarak ayırt edemesek de. Yani insanoğlu da varlığınla tabii ki özel bir fıtratıyla, özel bir yapısıyla dünyaya geliyor. Fakat bunun dünyaya vermiş olduğu, topluma vermiş olduğu değerini biz biçemiyoruz, biz göremiyoruz, biz kaydedemiyoruz. Ve geçmişe baktığımız zaman kimler geldi, kimler geçti. Nice önemli, değerli insanlar geldi, geçti ve toprak oldu, bitti. Yani bunları göz önünde bulundurarak bütün varsayımlarımızı ve bugüne dek bildiklerimizin toplumunda, yani şöyle bir toparlarsak bizim için ne kadar önem taşıdığını gözden geçirebiliriz. Şu anki bulunduğumuz noktada bize bu bilgiler gerçekten bir şey veriyor mu? Bir işimize yarıyor mu? Çünkü zaten geleceği öngöremediğimiz gibi öngöremediğimiz felaketlerden ve ani durumlardan ve olaylardan dolayı zaten biz bir şeyler öğrendik, değil mi? Yani hayatımız monoton bir şekilde Binlerce sene hep aynı geçmiş olsaydı biz zaten bir şeyi öğrenmeyecektik. Bir keşifte bulunmayacaktık. Bir hastalık olsaydı, olmasaydı mesela o zaman o hastalığa karşı herhangi bir ilaç icat edilmeyecekti mesela. Yani öngöremediklerimiz, ileriye doğru baktığımızda o koca muamma bizim bugünkü bildiklerimizle var olmayacaktır. Bu önemli bir nokta. İleride, önümüzdeki senelerde, nesillerde neler yaşanacak bilmiyoruz. Biz ne kadar yaşayacağız bilmiyoruz. Bizim etkimiz ne kadar olacak bu hayatta bilmiyoruz. Değil mi? O yüzden şu anki bildiklerimiz geçmişe ait olan bilgilere herhangi bir yararı olabilir. Bu terapi içinde geçerlidir. Ama geleceğe ait olamaz. Çünkü geleceği hiç kimse bilemez ve öngöremez. Bizim bugünkü bilgimizle geleceğe dair herhangi bir prognoz, herhangi bir varsayımla yola çıkıp da insanlara umut verip işte bu şekilde olursan olur, bu şekilde yaparsan olur dememiz hata. Hakikat çünkü bizim zannettiğimiz kadar ölçüp biçilecek oranda bir elle tutulacak bir şey değil. O kadar büyük bir gizem, o kadar büyük bir olağanüstü bir varoluş ki biz onun içinde kaybolup gitmekle birlikte aslında onun içerisinde çok küçük bir yer aldığımızı da görebiliriz. Böyle olunca bir devenin üzerindeki bir pire gibi sanki biz o deveyi yönetiyormuş gibi konuşuyoruz zaman zaman. Ancak o deve varoluş diyelim veya Allahü Teala diyelim. Yani adını nasıl koyarsak koyalım. Farz edelim ki hiçlik, yani biz hangi pencereden, hangi felsefeden, hangi dinden bakarsak bakalım, biz bunu sadece pireden küçük, hani biz kendi galaksimizden, kendi varoluşumuzdan bahsederek çok daha küçük bir oranda bir şeyleri görebilmekteyiz. Öyle olunca Geleceğe dair hiçbir öngörüde bulunamayız. Geleceğe dair ben özellikle size hiçbir şey veremem. Kendime de veremediğim gibi size de veremem. Ama şu an yaşıyorsam ve nefes alıyorsam en azından geçmişe ait yapmış olduğum hatalardan, tecrübe ettiğim acılardan ve terapide işe yarayan metotlardan paylaşımlar yapabilirim, değil mi? Bunu da adil bir şekilde. Onun dışında ileriye yönelik hiçbir şey söyleyemem. Bu kadar büyük bir muamma ve gizem içerisindeyken bunu aşıyormuş gibi yapmak ve bunun sonrasını görebiliyormuş gibi konuşmak bayağı büyük cesaret ister bence. Bende o cesaret yok. Sevgili arkadaşlar, sağlıklı kalın, kendinize sadık kalın.